13-10-2015 tarihinde Hollanda hükümetinin organizasyonuyla yani bundan 6 sene evvel Richard Rothschild patent alıyor. Burada patent sahibi var ee, Hollanda hükümeti İslam. ve tarihi de burada 13-10-2015. tam karşıya alırsak, hemen şöyle göstereyim Tabii. biraz e, yakınlaşalım. Yani 2015 yılında Richard Rothschild tarafından test kitinin yani Covid-19 test kitinin patenti alınıyor pandemi başlamadan 4 sene öncesinden. Diğer taraftan tabi burada bir diğer belgemiz de milyonlarca test kiti 2017-2018 yılları arasında satılmaya başlanıyor. Ve burada da COVID-19 test kitleri diye üzerinde yazıyor. 2017-2018 tarihlerinde hangi ülkelere ne kadar satıldı burada bunun belgesi, verisi. Ve bir diğer görselimiz de Dünya Bankası diyor ki bitiş tarihi 31 Mart 2025 olacak. Covid-19 projesinin Mart 2025 tarihine kadar devam edecek. Mart 2025'te bitecek diye Dünya Bankası tarafından öngörüldüğü ifade ediliyor. Dünya Sağlık Örgütü ne kadar güvenilir? FDA ne kadar güvenilir? Bu Food and Drug Association Amerika'daki bu küresel güçlerin bunları yapıları Dünya Sağlık Örgütü de aynı şekilde. Bill Gates ile Melinda Gates Vakfı ile ilişkileri ortada ve aynı zamanda tabi kuş gribi konusunda mesela Dünya Sağlık Örgütü'nün çok sayıda üst düzey yöneticisi e, ceza alıyor. Hem yanlış bilgilendirdiği için, yalan söylediği için, spekülasyon yaptığı için ve yine Dünya Sağlık Örgütü'nün raportörleri ilaç firmaları, aşı firmaları tarafından rüşvet aldığı, banka hesaplarına para yatırıldığı daha önce defalarca çıktı, yargılandılar, ceza aldılar. Dolayısıyla Dünya Sağlık Örgütü'ne de çok fazla güvenemiyoruz. Diğer taraftan tabii pandeminin ortaya çıkışı, pandemi süreci, demin konuştuğumuz konulardan dolayı bütün bir sürece de şüpheyle yaklaştığımız için bu pandeminin aşısına da tabii şüpheyle yaklaşıyoruz.